Bak abi, kusura bakma ne olur.
Ya bir telefon aç dedim. Kalkıp gel demedim ki.
Bak, çek konusunu kafana takma. Biliyorsun o adamın ağzını kapatmayı en çok ben istiyorum. Para hiç önemli değil.
Ben babama kızdım.
Yahu kızma. Hallettik, bitti. Bitti. Kadir. Hadi eyvallah. Görüşürüz.
Ya dur ben de seninle geleyim. At yolda beni bir yere.
Ee, gel tamam.
Ben çıkıyorum. Nasıl olsa kimse aramaz beni bu saatten sonra.
İyi, hadi çöz.
Ya bir berbere gideceğim. Doğru dürüst bir yer varsa bildiğin yakınlarda at beni.
Hah, var bildiğim yer, gel.
Ellerine sağlık, duydun mu kız? Bana karşı gelirsen senin de sonun aynı olur.
Hadi odana git. Dolaşma ortada.
Buyurun.
Ne bu?
Reşat Bey gönderdi. Halil Bey tarafından.
Halil Bey hala gelmedi mi?
Hayır efendim, daha gelmedi.
Mithat amca bir gelir misin?
Ne oluyor?
İhtarname göndermiş. Hisselerini istiyor.
Bu bir savaş ilanıdır.
Aynen öyle. Pes edeceğimi sanıyorsa yanılıyor. Bırakıp gider miyim ben, aptal mıyım?
Aferin, gitme tabii. Ben güçlerimizi birleştirelim derim. Halil tek başına at oynatmasın. Çok ciddiyim.
Ne yapacağız?
Önce kutu konusunda anlaşalım istersen.
Benimle pazarlık mı ediyorsun?
İstersen daha çetin bir pazarlığı Halil'le yap.
Kutuyu istiyorsun.
Kutuyu istiyorum.
Git al o zaman.
<laughs> Halil'in evinin anahtarı mı?
Evet, evle ben ilgilendim biliyorsun.
<laughs> Harikasın.
Hı. Yalnız bu anahtar çok ucuza gitmeyecek, haberin olsun. Bunun karşılığında hem hisselerim bende kalacak, hem senin hisselerinin bir kısmını istiyorum.
Bana bak. Şansını zorlama.
Sen bilirsin.
Anlaştık.
Avukatını çağır. Hemen.
Aydın Bey'le görüşmek istiyorum. Ben Mithat Ateş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.